Zaten bizler çoğunlukla birçok şeyi ithal ediyoruz. Yani kültürel olarak kodları da, teknolojileri de birçok şeyi de aslında önce yurt dışından, yabancı ülkelerden getiriyoruz.
Yaşam koçluğu ithal bir fikir mi?
Evet. E, uygulanmış ve daha önce oralarda başlamış. Sonra burada da bazı insanların yurt dışına gidip, örnek vererek gideceğim. Çünkü biz biraz geriye gidersek iki bin beşli yıllarda daha çok yeni yeni aslında enerji eğitimlerinin ya da atıyorum belki yoganın ya da diğer disiplinlerin Türkiye'de uygulanmaya başlandığı, hatta ilk eğitim alanlarının açıldığını görmeye başladık.
Hı hı.
O günleri biliyorum.
Evet ama bu, yani bu olgu, yaşam koçluğu olgusu doğudan mı geldi, batıdan mı?
Hı hı hı. Doğudan. Hatta doğuda, uzak doğuda başlıyor. Orada da şöyle işliyor, işliyor aslında. Dünya için nasıl işlediğini söyleyebilirim ben size. Ee, uzak doğuda aslında, yani dünya tabii şöyle, Avrupa'dakiler ve Amerika'dakiler çoğunlukla hani eğitim hayatları boyunca zorunlu değiller. Bizim için başarmak zorunluluğu vardır ya, okuldan çıktın hemen işe gir.
Evet. Evet.
Sonra hemen evlen, hemen çocuk sahibi ol, bir sürü checklist var doldurduğumuz.
Evet.
Onlar da ise şöyle, otuz yaşına kadar önce bir dünyayı gezeyim. Sonra gelir iş hayatına başlarım. Bir öncelikle anlayayım çünkü dünyaya yaşamaya geldim, keşfetmem lazım her yeri diye bakıyorlar.
Bizde de şöyle var: Eşek kadar adam oldun, hâlâ evde oturuyorsun.
Niye bu çocuk hala burada?
<chuckles> Evet, aynen.
Şimdi bu insanlar şu hareketi yapmışlar.
<chuckles>
Bu seyahatleri esnasında Uzak Doğu'ya, Hindistan'a, başka yerlere gittiğinde Uzak Doğu'da başlıyor aslında bu tür felsefeler.
Hı hı.
Ve orada işte belli manastırlara, belli tapınaklara gidiyorlar ve burada eğitimleri alıyorlar.
Hı hı.
Sonrasında bunu kendi ülkelerine götürüyorlar. O yüzden de aslında on, o disiplinlerin Amerika'ya gidişi biraz Uzak Doğu'da bu görme ve bunu keşfetme yolculuğuyla başlıyor.
Hıı. Hıı. Hı.